Durumlar bazgan, durumlar ortaya karışık, trafik. Trafik yok edici PCX'le bugün yollardayız. İnşallah sesim geliyordur. Bu ilk vlogum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, akıyoruz. Dört yol kavşaklarına dikkat edelim. Yollar da Allah'a emanet. Bakın her yer yama. Her yer yama, her yer. Bura böyle hop zıplıyoruz, hop atlıyoruz, hop hop hop. Böyle rezalet yok. Şehrin her yeri fark etmiyor. Nilüfer biraz daha toplu ama bura yeni yapılmasına rağmen yavaş yavaş düzeliyor. Şehrin merkezi zaten rezil. Hop yine hopladık. Dayı beni sıkıştırdı ama bisiklet varmış yanında. Tumba'ya geldik. Tümsek tumba her neyse. Evet, buradan kontrol edelim. Çok heyecanlıyız baba. Evet, tamam. Oğlum her yerden atlıyorsunuz lan. Allah cezanı versin. Her yerden. O online sinyalimize geçelim, şerit değiştirelim hop. Takip mesafesi çok önemli. Aynen kırmızı yandı baba. Hadi bakalım. Hiçbir zaman arabaların bu şekilde arasında durmuyor. Şu tırın kamyon mudur nedir? Aynen. Tanker. Yok. İşte mal aktarıcı. Aha bunlar mal herifler. Bunlar bodozlama gidiyor. Kayıttayız, güzel. Nasıl ya? Evet, kırmızıyı bekliyoruz babalar.
Dayı anladı. Eyvah eyvah. Kayda girdi. Dayı. Kırmızı beklerken bile atraksiyon oluyor anasını satayım. Ben de olmasa başkası illa. Ha, Şahinci anlayamadı. Girecek kaldırma. Kırmızı geçti. Oo, bunlar kiralık katil. Kiralık 34. Evet. Online. Hop. Oley. Woohoo. Önünüzü görmeden gitmeyin. Şu an çok risk olur mesela gider. Yaya bile atlayabilir. Şu yüksek araçlardan göremiyoruz. Sinyalle geçeyim şeridimi de. Kayıttayız Bazgan. Hadi bakayım. Dayı ne yapıyorsun? Arka arkaya. Kırmızı. Sarı. Yeşil. Aa, kalkışta toz duman ediyorum ya. Racinglerle kapatıyorum. Tekerde mekerde devam. Dayının gidişe bak. Dayı 100, 110'la gidiyor. Oo. Bak yola bak yola, Allah'a emanet. Dangır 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 gidiyor. Şahinci gel lan. Dayılar çok kuduzla gidiyor ya. Evet, evet. Hadi Pcx. Evet. Şahinci makas atıyor. Sinyal vermeden geçiyor. Evet, görüyorsun. Ben sinyalimi verdim. Çizgili yerden geçtim. Yine sinyal. Yine çizgili yer. Bir sinyal daha.
Dayıya da selam çaktık. Evet, motorun avantajı bu. Ablam hayvan gibi jipe binmiş. Ortalığı biçer döver gibi gidiyor. Bu yol çok dar. Bu rezalet bir yol. Bu ne ya? Hop. Buradan İzmir yoluna, Ankara istikametine giriyorsun. Rezalet. İnşallah kamera açısı güzeldir ya. Fena. Dip gaz devam. Rampa challenge. Hop. Oley. Vallahi Ford'u mordu kovalıyoruz ya. Yine sinyalimize geçelim de şeridimize. Bu hayvan kaçıp gidiyor yola. Sığamıyor bu arkadaş. Arkadaş sığamıyor. İleride bir yoğunlaşma var babalar. Baba Erenler. Evet, şerit değiştirme. Çapraz kontrol, ayna kontrol, devam. Bakalım kayıt devam mı? Devam. Güzel. Uyarı yapın. Uyarı yapmadan geçmeyin. Lak diye şerit değiştiriyorlar. Ya benim avantajım buradan gitmek ama kontrollü tabii. Taciz etmeden kimseye. Biraz yükseklerden çekim yapayım. Ani yavaşlama var. Ben de frenleri güzelce ayarlayayım babalar. Bakın görüyorsunuz işte. Aha. Bunları sezmeniz lazım. Daha iyi sinyalle güzelce geçti mi? Böylesine sıkıntı yok. Efendice geçti. Biraz daha hızlı gelsem vururdum. O hızlı gidenler acemiler işte. Ben de iyi sürüyorum demiyorum ama acemilere dikkat babalar. Onlar motorcuyum diye gezenler sadece. Evet, fena. Kamyon sen ne yapıyorsun lan bu saat? Egzosunun sesi yok ki. Fıldır fıldır gidiyoruz. Kimseyi rahatsız etmiyoruz. Oh. Dayı bir çekil ya biraz. Ben takılmak zorunda değilim senin gibi, Allah'ım yarabbim. Dayı cugara içme cugara. Dayı. O jinek geliyor içeri, jinek. Alo.
Evet. Evet, millet nasıl birbirine doğru geliyor. Bu batçıklar çok tehlikeli. İleriyi görmeden gitmemek lazım. Ani frenlemeler olabiliyor. Vay! Dayının aynası insan dışı bir şey. Benim boyumdan büyük. Evet, bir yerden ambulans geliyor da serçe. Aa, ambulans geliyor. Yol açın lan! Kaan ambulans özel. Dayı yol açık zaten, öttürmeye gerek yok, tamam. Bas gaz. Durumlar diyor, bas gaz. Yola bak, ağzını önüne ya. O ayı nereden gidiyor görüyor musun? Ha. Dayı ne yaptın ya dayı? Kayıt devam. Sinyalle geçişler yapıyorum bak, hep sinyal. Şerit değiştirmeyi durdurdum şimdi. Büyüyünce ne olacaksın sen, minibüs mü olacaksın? Ya yol bayağı akıcı ya. Evet, milleti böyle geçmek lazım. Motorun kontrol edeceksin, o ani şerit değiştiriyor. Ani şerit değiştirince bitiyor. Kör nokta var. Kör noktaya girersek bitti iş. Hop. Oley. Gelin lan buraya. Gel lan ne yaptın ya? Gel. Dayı ne yapıyor burada? Aha.
Evet, ortalık fena. Fena. Durumlar, durumlar, durumlar. Görüyorsunuz bak, bak şuraya bak. Ne yapıyorsun lan? Hayvan. Lan! Evet, devam. Nilüfer'den çıktık yola. Kent meydanına gidiyoruz. Hadi bakalım. Bunların yanından geçerken mesela dikkat. Ben yine batça dalmayı tercih edeceğim. Diğer yerlerden dolaştırıyor. Sinyalle. Evet, şuradaki çukuru göstereceğim size. Baba bak, şu çukura bak, çukura. O ne amına? Yuh. Bak şu dayının nasıl gitti belli. Ani şerit değiştirebilir. Biz daha ileri gideceğiz ya. Kent meydanını dalmayacağım. Bunları da geçeyim. Kontrollü ama. Kontrollü. Anormal hızlı değil. Boş. Fırsat varken gideceksin babalar. Takip mesafesine çok yaklaşmayın. Motorda fren sistemi daha da zor. Arabalarda da yine çok yakın takip iyi değil. Ben sağa geçeyim de benim işim sağda. Güzel, burada durayım yine.
Yavaş ağzına patlıcan. Evet, şuradan da alalım bakalım. Motorcuya kimse bir şey demiyor. Yer kaplamıyoruz. Buradan benzin almıyorum tabii. Shell. Aa şuna bak bak bak. Hele sıfatına, hele tipine, hele senin şekline. Bu kadar. Trafik.